Herkese yeni videodan selam. Şu an saatlerimiz 10 falan. İlk defa bu saatlerde video <laughs> başlatıyorum. Şimdi size tarif videosu çekeceğim. Benim sürekli yaptığım bir tarif. Magnolia. Artık Magnolia'nın böyle bütün tariflerini yaptığım için en güzeli hangisi biliyorum. Bu konuda bana güvenin ve bunu yapın. Ben de bunu YouTube'dan bir adını unuttum. Birinden görmüştüm. Alta da etiketlerim. Hak geçmesin. Evet, şimdi onu yapacağız sizlerle. Belki bilenleriniz de vardır. Normalde hep ben bebek bisküvisiyle yapıyordum. Şunları keşfetmeden önce. Bunları Getir'den söylüyorum. Karamelli bisküvi. Bunlarla var ya müthiş oluyor. Müthiş. Müthiş. Bir de yumurta koymayacağız Magnolia'mıza. Şimdi tarifi açacağım. Hızlı hızlı tarifi göstereceğim. Yarın kuzenime gideceğim için yanımda götüreceğim giderken. Kahvenin yanına. O yüzden bu saatte yapıyorum. Hazır yapıyorken de sizlere göstereyim dedim. Evet, başlıyorum. 1 litre süt arkadaşlar. 1 su bardağı şeker. Bunu kesinlikle deneyin. Yani harika olacak. 3 yemek kaşığı un. Vallahi tam 3 yemek kaşığı. Şöyle dolu dolu. 3 yemek kaşığı mısır nişastası. Karıştırıyorum. Şimdi bunu ocağa alıyorum ve muhallebimi pişiriyorum. Evet, hiç durmadan karıştırdım ve kıvamı böyle bu şekilde oldu. Şimdi bunu soğumaya bırakacağım. Biraz ılısın. Ilıdıktan sonra içine krema atacağım. Şimdi bu soğurken şuraya koyalım. Ben de o sırada bisküvilerimi keseceğim. Çileklerimi yıkayacağım. Çileklerimi doğrayacağım, geleceğim.
Şu 3 tane kapaklıya yapacağım. Bunları götürmek için bunlara yapacağım. Diğerlerini de sufle kaplarını yapacağım. Şimdi alta bir kaşık bisküvi, bir kaşık muhallebi, şöyle. Tekrar tekrar bir kaşık bisküvimizden. Şöyle. İşte bu kadar. Bayağı dolu dolu oldu bu arada. Şöyle. Evet, bu verdiğim tarifle böyle 7 tane kase çıktı ama bayağı da şunlar büyük yani. Siz kaselere göre daha fazla çıkartabilirsiniz ya da daha az çıkartabilirsiniz. Şu üçünü yarın götüreceğim diye böyle kapaklı seçtim. Şunları da bu şekilde magnolia'mı koydum. Yani kesinlikle bir şans verin, deneyin derim. Eğer denerseniz de yorumlara gelin lütfen. Şimdiden afiyet olsun. Az önce 2 paket şöyle HommBitkisel kargom geldi. Bunlar hem siparişim hem de kendime ait olan ürünler. Hemen açıyorum. Kuzey ile kahvaltı yaptık şimdi. Evet. Şöyle bir tane. Bu siparişimin hediyesi. Terracotta Rose. Tabii bunu görmek gerekiyor. Şuradan.
Açalım. Allık. Allık diye geçiyor galiba. Şöyle bir yapısı var. Çok güzel kokuyor. Parfümlerini çok merak ediyordum. İki tane de parfüm. Biri kadın, biri erkek. Bunlara da hemen bakalım. Aa, çok güzel kokuyor. Çok güzel. Sıkmak istemiyorum. Çünkü sipariş. Şu da erkek parfümü. Bakalım güzelse Emre'ye de alırız. Şişeleri çok güzel bu arada. Ah. Aa, çok güzel. Oo, müthiş. Bu da yine bir parfüme benziyor ama böyle odunsu, baharatlı, biraz ağır bir parfüm ama bence iki fıs falan sıkmanız gerekiyor. Ama yine çok kötü bir parfüm değil asla. Şöyle bir tane kendime ananas muzlu saç maskesi aldım. Çok beğeniyorum bunu. Saçıma çok iyi geldi benim. Hemen diğer kargoma geçiyorum. Aa, buna katalog eklemiş. Ozonla zenginleştirilmiş zeytinyağı. Bunu çatlak bölgelerinize, yaralarınıza, onarılması gereken vücuttaki yerlerinize sürebiliyorsunuz. Ben genellikle hamile olduğum için göbeğime sürüyorum. Ve daha henüz çatlamadım. Bunun sayesinde bilmiyorum. Şöyle bir tane kolajen krem. Bu yüz için. Hyaluronik asit, vitamin E, A, C varmış içinde. Onlar da siparişim. Bu kırmızı peeling, glikolik asit, laktik asit, salisik asit, hyaluronik asit, vitamin B5 ve aloe vera özü var. Bu yine kolajen night serum. Gece sürülen yatarken bir serum. Bu çok güzel bir diş macunu. Şöyle bunu her gün değil de haftanın 3 günü falan kullandığında dişteki lekeleri geçiriyor arkadaşlar. Karbon var içinde çünkü. Ben bunu haftada 3 falan kullanıyorum. Yine sigara kahve içenler özellikle diş beyazlatmak için de diş tozu. Damla sakızlı diş tozu aynen.
Bunu da çok beğendim. Hem mide bulandırmıyor ve bunu da yine haftada 2 gün falan uyguluyorum. Bir tane lip check. Bu hem dudaklara hem yanaklara sürülebilen. Bundan da çok çok memnunum. O yüzden sipariş aldım. Bu kutunun hediyesi kaş kirpik bakım yağı. Bunu kullanmadım, bilmiyorum. Şu yüz temizleme sütü. Bunu ben de kullanıyorum. Genelde akşamları yatarken bununla yüzümü temizliyorum. Bu da bir siparişti. Bir tane de mutfakta zaten viral olmuş bir ürün. Mutfakta kullanılan mutfak Oxy Power. Bunu her şeyde kullanabiliyorsunuz mutfakta. İsterseniz tencerelerinizde, yağlarda, kirlerde, mutfak bezlerinizde, kireçlerde çok çok etkili. O şekilde. Ben şimdi siparişlerimi ayrıştırayım. Daha da gelecek olan siparişim var. Onlar gelmedi bugün. İnşallah bayrama kadar yetişir. Ne? İzleyeceğim mi? Neden? Ne oluyor Kuzey?
Uzun ve yorucu rutinler geride kaldı. Cilt bakımı artık yeni makyaj için. Nemlendirmede o, güneş korumasında o, makyaj etkisinde yine o.
Bundan kaç tane yersin?
Eskiden çok uğraşırdı değil mi?
Bir tane mi?
Kusursuz kapatıcılık için BB, ışıltılı bir cilt için CC.
Konuşmaz. Bir bak bana.
Bana tane verir misin bir tane?
Sabah. Bu dünya yalan dünya.
Sucuklu.
Gam yeme. Burun. Kadir'i kapattım olur mu? Ne yapayım? Gitti yani. Sen lütfen böyle.
Sabah kahvaltımızı yaptık. Emre ile Kuzey araba bakmaya şehir dışına gittiler. Ben de evde yalnızım. Onlar gittiğinden beri böyle oturduğum yerden hiç kalkmak istemedim. <laughs> Ama şimdi bir banyoyu falan temizlemek gerekiyor artık. Her yer her yerde. Şöyle göstereyim. <laughs> Buraları falan temizleyeceğim. Bu arada yeni kameramla çekim yapıyorum. Çok çok beğendim. Henüz alışamadım ama küçük ekrandan kendimi görüyorum burada. Ama çekim için daha iyi oldu. Şimdi bir kahve içtim. Hadi Gülcan kendine gel dedim. <laughs> Ve şimdi banyoyu temizleyeceğim. Burada banyo için süngerlerim vardı. Şöyle bir şey aldım, böyle XX large büyük boy sünger. Bunu sadece duşakabin için kullanacağım. Şimdi başlayalım. Telefondan bir şarkı açacağım. Böyle yavaş yavaş kendimi yormadan banyomu temizleyeceğim. Ondan sonra da bakalım diğer odalara belki geçerim. Yorulursam geçmem.
Bu arada dün saç bakımı yaptım. Şu HC'nin yağını kullandım ve bitirdim. 4 kullanımda falan benim saçıma bitti yani, yetti. Çok çok memnunum ondan. Tekrar almayı düşünüyorum. Çünkü haftada bir kere falan yapmaya çalışıyorum. O şekilde o zaman temizliğe başlayalım.
Evet arkadaşlar, mislendi banyomuz. Şöyle bildiğin cam oldu. <laughs> Az önce puslu pusluydu. Buralarda. Ay bu kamera niye böyle yapıyor ya? Hı. Sadece şu banyo rafı düşecek gibi duruyor. O yüzden onu bir an önce değiştireceğim. Buralarda böyle tertemiz oldu. Şöyle şurada en çok kullandığım ürünler var benim. Bu şekilde. Evet, banyomuz bitti. Tertemiz oldu. Bu yeni aldığım nevresim takımı örtüsüne bayıldım. Çok güzel, tam böyle Pinterest'lik. Şu kılıflar dahil değil ama çarşafsız geliyor. Ama çok sevdim yani, çok güzel.